Minişler pet getirme günü. Çocuklar sessiz olun. Bildiğiniz gibi dün size... Aha! Dün size demiştim ki... Ay uf yeter. Dün size demiştim ki en sevdiğiniz evcil hayvanı getireceksiniz. Hatta sormuştum evcil hayvanı olmayan var mı diye. Kimse yok. Var demiş. Herkes var demişti. Bakıyorum herkes getirmiş. Benim gözüm düştü alabilir miyim? Kızım sor. Allah, bakma buraya. Tamam öğretmenim şöyle. Geçeyim ben o zaman. Şimdi ben dedim ki ben getirmesem şimdi aptallık olur dedim. Dedim. Yani ayıp olur dedim ve ben evcil hayvanımı getireyim. Tata. Karşınızda buz küpü. Buz küpünü eminim çok seveceksiniz. Ben çok seviyorum. Hani çok tatlı. He? Her neyse çocuklar. Şimdi hepiniz sıra sıra evcil hayvanlarınızı göstereceksiniz. Tamam mı? Tamam öğretmenim. Arkadaşlar benim şeyimin adı, petimin adı Güneş. Güneş eminim siz de çok seveceksiniz. Çok tatlıdır. Uçabilen ve güneşi kontrol edebilen bir canlıdır. Ne? Gerçi burası sihir dünyası, şaşırmanıza gerek yok. Bence de ya. Burada neden takı taktınız? Siz iki kıza diyorum, yan yana oturan. Kalp ve sarışın. Canımız istemiş olamaz mı? Biraz daha kibar ol Kalp. Ben düşündüm de şimdi herkes takı falan takar petleri için. Öyle bir şey yok. Her neyse. Benmiş gibi konuşmaya başlamayayım neyse. Hadi ben gidiyorum. Bye. Yalnız arkamda oturuyorsun şu an, neyse. Sırada kim var? Sırada ben varım aşko. Şöyle geçeyim şuradan. En havalı çocuk benim ve sen engelliyor musun? Aa, sen miydin? Beni affedin lütfen. Git buradan. Petiğim gel buraya. O nasıl uçma sesi ya? Ay eteğim çıktı.
İşte benim petim. Ateşi kontrol edebiliyor. Aynı zamanda güneşi de. Sen yalancısın bu arada, Rachel. Çünkü benim petim güneşi ve ateşi, sıcaklığını temsil eden her şeyi temsil ediyor. Upsi, yakalandım. Bu arada benimkinin annesi de var. O da ateşi. Bu da güneşi. O annesi de benim petim. Alev. Hatta kardeşi de var. O da sıcaklığı temsil ediyor. Aa, kardeşi gelmiş ya. Kardeşi daha yürümeyi bile öğrenmedi ama. Düşüyor öyle. Böyle yürüyebiliyor, sonra bıraktığında düşüyor işte. Aa, annesi Alev. Bakın Alev bizim kadar ama aslında ve konuşabiliyor annesi. Bunlar aslında mini sayılırlar. Evet, ben ateşin